Tarım ve Orman Bakanlığı ile FAO ortaklığında gerçekleştirilen Gıdanı Koru kampanyasının gıdasını koruyanlar sosyal medya canlı yayın serisine hoş geldiniz. Bugün yayınımızda sosyal medya içerik üreticisi Ender Şire var. Ender Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi biz sizi sosyal medyadan takip ediyoruz. Çok güzel videolar paylaşıyorsunuz, fotoğraflar paylaşıyorsunuz. Sohbetimize geçmeden önce sizi biraz tanıyalım mı? Ender Şire kimdir, neler yapar?
Tabii ki. Ender Şire kimdir? Ender Şire Adanalıdır. Çiftçi bir ailenin çocuğuyum ben. Ama çocukluğumdan beri yemeğin içindeyim. Yemek yapmayı da seviyorum, yemeği de seviyorum. Yeni yerler keşfetmeyi de seviyorum. Hayatımız yemek oldu. Son 4-4,5 yıldır, 5 yıla yakındır da böyle sosyal medyada böyle paylaşımlarla başladık. Bugünlere geldik. 300 bine yakın bir takipçi sayımızına ulaştık. Son bir yıldır da YouTube'a içerik üretmeye başladım. Oraya biraz daha tabii ağırlık vermem gerekiyor. Orada biraz daha çok yeniyim. Sosyal medya yönetimi yapıyoruz. İşimiz sosyal medya ama tamamen yemek üzerine. Restoran restoran gezeriz, şehir şehir lezzetleri tadıyoruz. İşte beğendiklerimizi insanlarla paylaşmayı seviyoruz. İşimiz bu bizim.
Peki yedikten sonra hayatım boyunca unutamam dediğiniz bir lezzet var mı?
Ya çok var aslında bu tarz lezzetler.
Tabii bizim bunları bulmamız, ulaşmamız kolay oluyor sürekli gezdiğimiz için. Yani bir yemeği beğendiysek tekrar onun için seyahat edebiliyoruz. Aynı yere gidebiliyoruz. Yani aklımızda pek kalmıyor. Çünkü canımız istediği zaman ulaşabiliyoruz onlara. Ama var güzel yemekler. Adana'dan başlayayım. Adana kebabını bir yiyen unutamaz zaten.
Evet.
Sakatat sevenler işte şırdan mumbar olayımız bizim çok iyidir. Evde yapılan işte içli köftelerimiz, Adana yöresel lezzetlerimiz iyidir. İzmir'de kokoreç severim mesela. Ama kokoreçi İzmir'de severim.
<chuckles>
Şeyde Trabzon'da bir pilav yedim. Hayatım boyunca unutamayacağım onu. Yani o pilav için Trabzon'a tekrar giderim. Giresun'da yediğim şey için, pideler için bir daha giderim. Böyle bu tarz şeyler var bizim işte aklımızda kalan lezzetler, sevdiğimiz yemekler var.
Peki sizce neden israf ediyoruz?
Neden israf ediyoruz? Mesela markete aç gitmek başlıca bir israf sebebidir bence.
Hı hı.
Restoranların birbiriyle yarış halinde olması bir israf sebebidir. Yani ne kadar çok çeşit yaparsam daha iyi müşteri toplarım. Bence bu da bir israf sebebidir. Porsiyonların büyük olması bir israf sebebidir. Şey diye düşünüyor herkes. Önce bir karşımdakinin gözünü doyurayım.
Hı hı.
Gerisi önemli değil ama işte gözünü doyurmak israfa sebep oluyor maalesef. Çoğu insan o yemekleri bitiremiyor. Masada kalıyor.
Evet.
Yani çok restoranda böyle salataların, artıkların, ekmeklerin çöpe gittiğine çok şahit oluyorum. Ben çok fazla görüyorum. Yemeklerin yarısının gittiğine. Ya bilmiyorum, biraz porsiyonlar ufaltılmalı diye düşünüyorum ama bu sefer de işte restoranlar müşterileri kaçırırız diye korkuyorlar herhalde. Öyle oluyor galiba. Bundan bence israf oluyor yani.
Peki sürekli restoranlarda bulunuyorsunuz. Çevrenizde gıda israfına en çok şahit olduğunuz ürün hangisi?
Aslında biraz önce de bunu cevaplamış gibi olduk ama en çok ben ekmek konusunda israf edildiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani şahit olmakla beraber bir de ülkede bu kadar çok ekmek israfının olduğunu düşünüyorum. Çok fazla var. Yani önümüzden geçen tabaklarda, dönüşte, o restoranlardan gelen yemek şeylerinde, boş tepsilerde hep ekmekle salata var.
Evet.
Maalesef yani ülkede bence en çok israf edilen şey ekmek galiba. Öyle düşünüyorum. <chuckles>
Peki küçükken aileniz tarafından işte israf etme diye çok tembihleniyor muydunuz?
Tabii yani öyle büyüdük.
Hı hı.
Babam işte sofrada otururken yiyeceğiniz kadar alın ya da aldığınızı bitireceksiniz diye büyüttüler bize. Öyle büyüdük. Yani benden çok israf olmaz. Yani ben çok yemeğimi zaten ben bir restorana gittiğim zaman Onlar böyle hadi çekim yap, güzel bir şeyler koyalım falan demezlerse, deseler de zaten çoğunu dokunmam. Olduğu gibi geri gönderirim yemeden. Çünkü benim yiyeceğim çeşitler bellidir ya. Kendime iki çeşit salata söylerim. Yiyeceğim yani atıyorum bir ezme salata, bir soğan salatası ver derim.
Hı.
Yeter bana çünkü o 5 çeşit salatayı zaten yemiyorsun ki masada duruyor. Boş boş.
Evet.
Göz boyama için yani göz doldurma için gerek yok. Ben yani öyle büyüdüm aslında. Ben çok fazla israf etmem. Tabağımı bitirme konusunda babamdan çok şey yaparak büyüdüm ben. Laf yiyerek büyüdüm yani. Öyle oldu bizim. Çocukluğumuz öyle geçti.
Peki evde de çok sık yemek yapıyor musunuz? Yaptığınız zaman fazla mı yapıyorsunuz yoksa az mı yemek yapıyorsunuz?
Ya yemek yapmayı seviyorum ben. Çok fazla mutfağa giremiyorum son zamanlarda ama yemek yapmayı severim. Öyle bol bol yapsam da ertesi gün biter. Yani şey yapmıyorum. Çok atmamaya çalışıyorum yemekleri. Yiyeceğim kadar yapmaya çalışıyorum. Bazen elimizin ayarı kaçıyor ama çünkü ben yemek yaparken şey yapmam. Hiç ölçü yapmam. Hep şeydir, göz kararıdır.
Bol bol.
Onun için bazen kaçabiliyor ölçüler de. Ama genelde şey yapmıyorum. Onu israf etmem. Ertesi günde olsa bir şekilde gider yani.
Peki o kalan yemekleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir yönteminiz var mı bununla ilgili?
Kalan yemekleri nasıl değerlendiriyorum? Çok kalmamasına dikkat ediyorum ama kalırsa da zaten kendi hayvanlarım var. Ben biriktiririm dolapta, buzdolabında.
Hı hı.
Kendi çiftliğimizde hayvanlarımız var, köpeklerimiz falan. Hiç çöpe yemek attığımı bilmem yani ben bu yaşıma kadar. Hiç hatırlamıyorum yani. Hiçbir şey bulamazsam zaten apartmanın önündeki mama kapları falan oluyor. Onlara boşaltırım.
Hı hı.
Şey yapıyorum, oradan zaten sokak hayvanları gelip yiyorlar. Su kapları falan oluyor. İşte bu şekilde şey yapıyoruz. Yani ama çok fazla işte çöpe bir şey atarken içinde çok fazla yemek atıldığını görüyorum. Çok üzücü aslında bunlar.
Evet.
Olmaması lazım. Sizin bu yaptığınız kampanya ve uygulama bence çok iyi, iyi düşünülmüş. İnşallah sonuçları da iyi olur. İnsanları biraz bilinçlendirmek için faydası olabilir yani inşallah.
Tam onu soracaktım ben de. GıdanıKoru kampanyası hakkında neler düşünüyorsunuz diye. Biraz daha açabilir miyim?
Ben soruyu sormadan cevap veriyorum.
Evet.
<laughs> İşte ne düşünüyorum? Yani gerçekten bunu yapmakla, buna başlamakla bence gayet iyi düşünülmüş.
Hı hı.
İlk duyduğumda hoşuma gitti fikir. Tabii biz daha önce yapacaktık bu canlı yayını sizlerle bir türlü şey yapamadık.
İşten güçten sıra gelmedi herhalde bana. Yani ben kendim şey yapamadım size. İyi bir uygulama olmuş. Tabii bunu çok daha Türkiye'ye yaymak gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
İyi şeflerle, az önce de zaten size birkaç isim verdim. İyi şeflerle bu konuları iyice konuşup iyice duyurusu yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu canlı yayınların etkisi olduğu kadar Instagram'da, YouTube'da, işte Twitter'da bunları bol bol insanlara hashtaglerle bence anlatmak gerekiyor.
Hı hı.
Daha da faydalı olacağına inanıyorum ya bunların. Üstüne gitmeye devam yani. Bırakmayalım peşine.
Peki takipçilerimize GıdanıKoru özelinde 5 tavsiyede bulunabilir misiniz?
Takipçilerimize tavsiyelerde bulunabilir miyiz? Yani öncelikle işte baştan gelelim. Markete kimse aç gitmesin.
Evet.
Bir de evdeki eksikleri bence liste yaparak gitsinler.
Hı hı.
Her türlü doyarız. Yani porsiyonları azaltmayı denesinler. Ya gözüm doymaz falan diye düşünmesinler. Restoranlar size çok fazla yemek veriyorsa bunu istemesinler. Yani daha az istesinler veya işte bunları geri alın desinler. Biz bunu yemeyeceğiz falan. Restoranlar da bunu şey yapmaya başlarlar. Alışmaya başlarlar. Az getirmeye başlarlar yemekleri.
Hı.
Onun dışında yani çöpe atmasınlar ya yemekleri. Bir şekilde fazla mı yaptı yanlışlıkla? İşte sokak hayvanlarına versinler. Aç olan bir sürü canlı var sonuçta doğada, işte dünyada.
Evet.
Ya bir de bu kadar israfın olduğu yerde bakıyoruz işte Afrika'da açlıktan ölüyorlar. Bu çok büyük bir şey, tezat. Yapmasınlar, israf etmesinler. Az az alsınlar, az az yapsınlar. Böyle önerilerde bulunmak isterim.
Peki alışveriş listesi dediniz. O zaman siz de liste hazırlıyorsunuz değil mi alışverişe giderken?
Ben listesiz gitmem yani. Ya kafamda hazır ederim yani alacaklarımı ya da yazarım bir şey.
Hı hı.
Ben telefona falan yazıyorum liste derken. Genelde artık hayatımız telefon olmuş.
Hı.
Hemen ajandaya eksikleri not alıyorum. Alışverişe öyle gidiyorum ben. Yani marketten öyle alışveriş yapıyorum. Tabii bizim de dolapta yok mu? Var bir sürü gereksiz şey ama bozulacak şeyler değil. Bir şekilde onları değerlendireceğiz yani zamanla. Yiyeceğiz, yapacağız, pişireceğiz. Bir de şey mesela aldığım et, tavuk falan bakıyorum o an fazla gözüme fazla geliyorsa difrize atıyorum yani buzluğa atıyorum.
Hı hı.
Bir gün çıkarıp yiyorsun zaten onlar bir şey olmuyor. Dolapta uzun süre dayanıyorlar.
O şekilde değerlendiriyorsunuz.
Evet, aynen o şekilde.
Peki bizim size sorularımız bu kadar. Sizin eklemek istedikleriniz var mı?
Ya eklemek istediklerim ne var benim? İşte söylediğim gibi yani Şu son, hatta uzun süredir dünyanın en büyük sıkıntısı yani israf, açlık.
Evet.
Ya burada restoranların attığı yemeklerle Afrika'da insanlar doyar ya, o kadar yemek çöpe gidiyor maalesef yani. İsraf etmesinler, az alsınlar.
Hı hı.
Başka ne diyeyim ki işte. <laughs> Herkes dikkat etmeli aslında buna yani. Bu kampanya aslında bu şeyi, uygulamayı herkesin dikkat etmesi gerek. Yani siz burada ne kadar, biz burada ne kadar anlatırsa anlatalım, bireysel olarak insanların bir şeyler yapması lazım.
Hı hı.
Yani sizin yanınızdakine bir şeyler söylemeniz lazım alışverişte. Benim ya beraber alışveriş yaptığıma beraber söylemem lazım yanımdayken. İşte az al, onu yiyeceksen al, yemeyeceksen alma veya restoranda yemek siparişi verirken bu kadar şey söylemeyelim. Yani çoğu gerçekten çöpe gidiyor ya. Yani restoranlarda hep çöpe gidiyor. Çoğu restoranda çöpe gidiyor. Onu görüyorum ben. Üzücü bir durum maalesef.
Hı.
Yaptığınız kampanyada inşallah buna faydalı olur. Yani inşallah bir yerlere gelir. Biraz toplumu, insanları bilinçlendirme açısından faydalı olacağını umuyorum inşallah.
Peki restoranlar dediniz. Biraz da onlardan bahsetsek kapatmadan.
Restoran,
Restoranlarda ikram adı altında bir sürü yemek geliyor masaya mesela. Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
ya ben kendimden örnek vereyim. Selam veriyorum, borçlu çıkıyorum derler yani. <laughs> Karnım tok olsa da bir şeyler getiriyorlar. Ya getirmeyin diyorum. Çoğu zaman yalvarıyorum. Gerçekten aç değilim diyorum. Vermeyin bana bir şey. Çay içeceğim. Çay içmeye geldim. Muhabbet etmeye geldim. Olmuyor. Ya özellikle Adana'da mesela ikram olayı çok fazla.
Evet.
Ben Adana olarak anlatayım.
Hı hı.
Ya yemeğin üstüne tatlı ikramı, meyve ikramı.
Evet.
Ya tamam ikram edeceksin. Bir porsiyon ikram et. Yani koca bir, koca bir tabakta geliyor ikramlar.
Hı hı.
Zaten o kadar yemeğin üstüne insanlar doymuş oluyorlar. O koca meyve tabağından iki parça meyve yiyip tabak orada kalıyor.
Evet.
Onu zaten başka müşteriye vermiyorlar. Meyve soyulmuş, oraya gelmiş. Yapmamaları lazım. Ya bunu bir şekilde, ama şöyle bir döngü var. Bunu yapmasa müşteri söyleniyor.
Evet.
Yapan yere gidiyor. Gelen meyveyi işte tatlı ikramını zaten yemiyorlar ama gelmesini istiyorlar. Böyle bir sıkıntımız var. Yani yemese de gelmesini istiyor masaya. Sıkıntı çok yani değişik bir sıkıntı aslında. Önce bir toplumun bilinçlenmesi lazım bu konuda. Sonra israf bence biraz azalır. Herkesin ama bilinçlenmesi lazım. Yani restoran sahibi onu yapmadığında halkın buna tepki göstermemesi lazım. Veya az geldiğinde az dememesi lazım. Zaten yemiyorsun yani, niye az diyorsun? Çok şahit oluyorum ben bunlara ya. Çok şahit olduğum için şimdi söylüyorum böyle açık açık burada. <laughs> Atıyorum yani.
Peki orada kalan yemekler daha sonra ne oluyor?
Restoranlarda bilmiyorum ne oluyor. Yani değerlendiriyoruz diyorlar ama ben o kısmını hiç takip etmedim bugüne kadar. Ya işte sokak hayvanlarına gidiyor diyorlar. Barınağa verenler var. Hayvan barınağına verenler var. Ya söylüyorlar ama işte bilemiyorsun ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Vermek doğru mu? Veya az yapıp israf olmasa mı daha mantıklı? Bilmiyorum yani o kısmını. Gidiyordur inşallah iyi yerlere, yani faydalı bir şekilde yarıyordur inşallah.
Ender Bey, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Güzel bir yayın oldu.
Evet, ben teşekkür ederim. İnşallah dediğim gibi bu yayınlarınızın amacına ulaşmasını temenni ediyoruz. Toplumumuz inşallah bu konuda biraz bilinçlenir. Yani hem tüketici hem üretici olarak inşallah bilinçleniriz yani bu konuda.
Hep beraber bunun için uğraşıyoruz.
İnşallah.
Peki, çok teşekkür ederim. Gıdasını Koruyanların bugünkü bölümünün sonuna geldik. Tekrar çarşamba günü yayında olacağız. Bizi GIDANI KORU sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Çarşamba gününe kadar hoşça kalın.